Şey yapacağız. Of, oyun <laughs> oynayacağız da. Yok artık. Yok artık. Kale desen. Ha. Bak Taha denli sarı kartlı. Bu defans sarı kartlı. Aze yok. Aa lan. Sizi niye koydular lan buraya? Gelin lan. Sen yerini değiş. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Göstereyim işte bunu oynayacağım. Bakayım bu neymiş. Kübe 15 maçta 3 kart alın arkadaşlar. 12 kalıyor bununla beraber. Hadi bakalım arkadaşlar, yeneceğiz ve yine birinci bitireceğiz. Al. Vur. Şut. Hadi be. İlk 4 dakikada golüm oldu zaten. Ne düşünüyordum lan ben? <laughs> Arkadaşlar, ben ikinci dakikada mı ne gol atmıştım bir kere ya. Çık, aha. Koş koş koş. La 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 la. Ulu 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 ulu. Lan. Ne yapıyorsunuz? Oğlum sen çevremize girdi yapmamayacağız. Lan lan lotoba lotoba lotoba. Aha. Lan hadi hadi. Aha, bomba değil o. Bomba bomba. Hadi canım. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Lan. Baba baba şuttan bir çekti. Direkt de patladı. Hangi direkti merak ettim lan. Hangi direkti? Şöyle yakınlaştıralım ve durduralım. Olur mu öyle bir varsayım? Yok manuel gol. Yok. Kale çizgisi. Manuel kale arkası gol hedef. Uy uy yok. Yan çizgi. Kenar yok. Arkadaşlar nereye çarptım görüyor musunuz? Ah dur bu. Tamam. Üf üf üf, çok güzel gol oldu ama ya. O gol olsaydı yuh derdik var ya. Neyse 25. dakikada 25. dakikada Duri ve Rahimi giriyor araya. O çok güzel bir orta yapıyor. O vuruyor ve gol.
Lan niye alamadınız bunu? Aha, hadi hadi. Lan ne yapsaydı da atamadık adam. Yani ya, oradan da aman yani. Aman aman. Puh, bakayım aman. Neyse uzaklaştırdık arkadaşlar. Aha, al. Koş lan. Koş ula hadi. Hadi bakayım. Oğuz lan ne kafa. Ama. Ya niye kafa vurdun? O indirsen vursaydın goldü ya. Neyse. Ha. Niye bu orta sahaya gelen her şey, forvet gelen herkesin şey düşüyor? Şu o senin kaç golü var? İstiklalleri. Şey Dogan bir gol attı diye. Oo. Aman ulan kaleler iyiymiş ha. Ve yakışıklı. Evet. Evet. Ya ne yaptınız ya? Ne yaptınız? Aha aldık. Tekrardan oldu. Ya kafa vurma şey bizim bu arkadaşlar sınıfta bir Mustafa diye birisi var. Her gelen şey kafa vuruyor. Ya aynı o arkadaşlar ya. Yani birbirine anca bu kadar benzer bir oyuncu. Ya. Hadi bakalım bugün bir gol atabilirse iyi. Hayır, nasıl gol yedin lan? Nasıl gol yedin? Hadi lan gel bakayım ne yapacaksın. Ya da vazgeçtim, ya da vazgeçtim, ya da vazgeçtim, ya da vazgeçtim. Geçemiyoruz. Hadi bakalım. Lan lan ne? Kimle değiştirdim, kimle değiştirdim? Oh be. Oğlum var sen bir ileride oyna da bir rahatlayak be. Hı? Lan lan. Bak bir daha gol yemektense sarı kartı yiyelim. Evet, sarı kartı yiyelim. İnşallah kırmızı kart vermez, sarı kartı. Evet, sarı var. Bu tamam. Lan kale nerede ha? Kale bir anlığına göremedim. Evet. İnşallah. Lan.
Ama arkadaşlar ben kandırdı ya. Aha. Hadi lan. Düzelt lan lan lan. Ah, düzeltti kendini şükür ya. Şükür düzeltti kendini. He, sonra sevin. Ah, bakalım kaç kilometre hızla vurmuş. Uzaklık 34 metre. Güzel. Düşüncü kaydedik. Yuh. Onun hızı iyiymiş ya. Hızlı iyiymiş. 61 kilometreyle gitmiş lan. Bana buradan hiç 61 kilometreyle hiç yapmadı. Yani orta sahadan hiç 60, yani orta sahadan 60'lığım var ama 61 kilometreyle yok. Ulu, ulu, hadi hadi. Ha? Lan lan. Mecbur. Lan niye durmadım ben orada penaltı? Ne? Ya arkadaş girdi maçı kırmızı kart görülür mü bir insan ya? Öf. Oh, çizgide yapmışım. Çizgide yapmışım lan. Ya penaltı diye çok korktum. Neyse iyi ki kırmızı kart yemişiz. Yoksa goldü. Lan, hadi. Ha ha. Lotu'ya biraz önce şu ikinci yapayım. Yes. Yani arkadaşlar şu bakayım kaç gol atmış bizdeyken. Logo forma. Arkadaşlar forma seçti dur. Logoyu değiştirsek mi lan? Yok ya. Bu kalsın. Yok vazgeç. Yok. Hı. Geldik bizimkilere. Şunu da satmak istiyorum. Şimdi ben tümü hiç oynamadım arkadaşlar bu. <clears throat> Arsenal nerede? Aha. Bizimkilerin olmaz olmazı 23 20. Bu ne? İşte. De dur şu logo sanki biraz küçük duruyor. Ha. Ama numarası düş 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 düş. Ha da ya 9 numara olsun. Sonra bakalım. Rahimi 2 numara yok. Bu kaç numara olsun biliyor musun? Ya boş ver arkadaşlar, hep böyle kalsınlar ya. Ha, arkadaşlar kendimi benzetmeye saç stili. Arkadaşlar ben şu anda saçım böyle. Böyle işte. Arkadaşlar çok kötü saçım var ya. Bu lan yok yok. Vazgeç vazgeç. Sakal yok. Ha işte geldik. Yok. Şaka yok.
Gözlük de olmasın. Tamam, bu kadar yeter. Evet, şimdi lan ne ya? Kendisi ayarla bunu maçta. Semiş kırmızı kart yemiş. Aha kür lan. Nerede yapmadım oğlum. Oyna. Arkadaşlar bunu izleyecek yok. Yani yenip geçeceğiz. İzleyecek falan yok. Derbi maçı falan da değil. Hemen gezip geçeriz. Yuh ya, ya yuh yuh. Ne tacı ya, ne tacı ya. Ne tacı, Allah'ını seversen ne tacı ya. Lan o yok arkadaş. Öldürseydin adamı. Arkadaşlar karlı bizim adamlar oynamayı büyük ihtimalle alışık olmuyorlar ama bak hemen alıştı bizimkiler. Oo. Atamasın gerizekalısın. Lan! Ma! 9 numara sana boşa mı verdik? Bu sana boşa mı verdim? Bu 9 numara bugün 2 gol atacak hakkını vereceksin. 2 gol bak fazla istemiyorum zaten ayaksızsın. 2 gol atmanı istiyorum, fazla değil. Bir daha asist yapacaksın o kadar. Ya yuh be. Hani attığın gole karşı yani. Ya yuh ya. Şimdi maç istikrarlarına bakak. Yine bizim kaleci var. Yani. Çok güzel ara pasları falan veriyorlar. Bizim offside'e girme, gel. Hı hı. Hı hı. Gel. Aha. Aha bak çok güzel. Vur. Lan ne? Vur. Lan. Bizimkiler ayaksız. Lan niye kaydın gerizekalı, kursana. Aha. Şut. Lan. Şansıma tüküreyim. Lan bu nasıl bir şans? Lan bu nasıl bir şans? Arkadaşlar öldü desem ölmez ya. Öldü desem ölmez ya. Ah. Orada of çok güzel vuruş ve ah. Kaleci iyi ama ha. Kaleciliği iyi. Puh. Gelişine vuruş çok güzel gitti ama alamadık. Evet. Puh. Ama lan bizimkiler delirdi lan. Bak 9 numarasına poşumu vermedik, tamam mı? Oy çok güzel koydu. Olmadı 45 numaraya vereceğim. Atamazsak 45 numaraya vereceğim bizim gerizekalının numarasını. Aman aman.
Kayacaktım orada, kayacaktım orada. Niye kaçtın? Arkadaşlar ufacık yani 64'lük birisi atıyorsa. Aha, hadi lan. Lan niye tutuyorsun ki adamı ya? Bizim adam da sıyrılmayı bilmiyor ya. Lan ah, gol olacak lan, gol olacak. Arkadaşlar ben bu kadar yapayım, gol olacak diye kaleci kandırmak istiyorum.
Dört geldi. Dört adım geri gidiyorum. Kazanacağım.
Hadi bakalım. 5 adım ileri.
Sorun değil. Bir dört daha var elimde. Yine geri gidiyorum.
Devam et bakalım. İleri.
Bende hala bir dört kartı var.
Bende 5 bitmedi. Bu saatten sonra geri dönemezsin. Benim taşım da burada. Kazanmama ramak kaldı.
O zaman sen de bittin. Bam! Taşını uçurdum.
Of ya, bir daha seninle oynamayacağım ama. Gidip
Ben arkadaşlar ya reklam mecburum izleyeceğiz de bazen kaçırdığımı unutuyorum. Semina! Semina. Arkadaşlar kardeşim geldi ya. Video çektim bilmiyor. Ya arkadaş nasıl offside? Nasıl offside ya? Yenilirsem yemin ederim 0 numara vermek için elimden gelen her şeyi yaparım. Heh, bir asist bir asist yeter lan. Bir asist lan. Bir asist lan, bu ayakta asist mi yapacaksın? Arkadaş, aa, el nasıl ya, yamuk değil mi? Edisi yok o da. Dur 19 numara kalsın. Hı. Oha. Yuh. Gol. Şükür be. Ama bu çok güzel goldü arkadaş. Olduğu anda vuruyor. 29 metreden ayak içi 67 kilometre. O nasıl bir falso arkadaş ya. Arkadaşlar bakalım ikinci golü atarsa kurtuldu demek ki. Ona 45 numaraya yani Galatasaray'daki şeyin numarasını vereceğim. Gol kralının. Lan oğlum. Hadi hadi oğlum. Gol. Lan. Hadi hat-trick yaparsa vallahi çok iyi olur. Hat-trick yapsın. Yemin ederim o numarayı gözlerinizin önünde bu videoda takacağım. Hadi bakalım. Yapıyorsan yap bakalım. Hadi bakalım. Ah. Uy. Hı.
Lan asist de yaptı lan. <laughs> İki gol bir asist dediğim yaptı lan. Hadi bir gol daha at bakalım. Atabileceğim şansa bağlı. Vallahi şansa bağlı. Hepsi şansa bağlı attı. Hadi bir tanesini dedi, ben yanlışlıkla yani vurdum. Girmez bu ayaksız atamaz. Sonradan belli oldu ki attı. Lan. Gol yerse takmayacağım. Lan. Herkes mi takması istiyor? Ha. Dur. Bu maçta hat-trick yapıp bir gol daha atarsa yapamaz. Hat-trick yaparsa ona şey takacağım. Kaptanlık bandını. Hadi bakayım. Hadi biraz fark etmez. Birini yaparsa hadi lan. İmkansız. Yapması yani imkansız. Yani de diğer maçta yaparsa ya, takacağım sözüme söz. Şimdi arkadaşlar bizim gol krallığını yani Galatasaray gol krallığını bunu yapacağız. Arkadaşlar hiç bekleme. Aha 180 galibiyet orta seviye 1. Ama değil. Değil burada. Heh, ben ne? Ana buradaydı. Logo. Artı oyuncular. Heh. Şu ortasına 45 numarayı verelim. Arkadaşlar 45 numaraya kadar böyle gideceğiz. Aa son 35. Ha. 45 bak. Bu ne? Bu ne? O arkadaşlar bu güzelmiş. Bunu alalım. İyi. Ama da mor yakışıyor ya. Hadi bakalım. Bir daha gelelim. 45 numarayla. Bakın arkadaşlar inanmazsanız bakın. Sol ayak hem de gözükmüyor ya. Bakalım transferde kim var? Oo 890 elmas. Hakimi'yi alırdım kanka ben bunu arkadaşlar ya. Eğer param yani bu kadar param olsaydı Hakimi'yi alırdım. %100 Hakimi alırdım. Bakın arkadaşlar ama 298. Şey parasını inmesini bekliyorum. İşte. Bakalım bizim 45 numara 3 gol atarsa kaptanlık bandını hak ediyor. Hadi lan 3 gol zorlamayalım. Yani 3 golü katkı bulunduracak bu maç. Yani 2 asist yapabilir, bir asist yapabilir, 2 gol atabilir. Yani istediğini yapsın. İsterse 3 asist yapsın. Onu da razıyım. Sadece işte 3 golü katkı sağlasın. İnk gidiyor. İnk, ink, ink. Hadi gol. İlk dakikada gol la. Hı.
Çantamı düşürdüm.
Semina! Ben düşürmedim. Burada video çekiyoruz ya. Gerizekalı. Üf, arkadaşlar boş verin ya. 2-1 2-1 2-1 gelip bana bulaşıyor. Ben de sinir ediyor. Sizin de böyle kardeşleriniz var mı? Yorumda beklemeyi unutmayın. Ama geldi lan bizimki. Emagaga, Emagaga. Hadi bakalım. Emagaga, Emagaga. Allah. Lan lan lan. Emagaga yüzünden gol yersek.
Ulan lan ulan ulan lan. Of, hadi bakalım. Bunu da alsın yani. Bu ceza sahası dışından. Lan! At onu bomboş. Bomboş ulan. Bomboş ya. Bomboş ya. Lan ulan. Ulan. Bomboş ya. Üf, ha, bunu almazsan gerizekalı. Lan nasıl offside? Arkadaşlar nasıl offside ya? Üf, yani gıttım bir şey oynamış. Aha aldık yine. Atarsam gerizekalı. Gerizekalı, kendisi gerizekalı oldu. Neyse arkadaşlar, gerizekalı falan demeyin. Hadi bakalım. Sinirim bozulmuştu. Bomboş kale kaçırdı ya. Sinirim bozuldu ya. İki defa hem de bir iki defa desem ne isterim. Oy. <laughs> Çok güzel kaydık. Aa, <laughs> iki tane. Lan kesin kırmızı kart gördük lan. <laughs> Şu. Oy oy oy. Lan girmeseydik gol diyor. Ah. Bizim kırmızı kart gördü. Aa, sakar. İki tane kişiyi böyle yaptık aynı kişiyle. Ama neyse sarı kart gördük. Üf, çok güzel. Hadi lan. Aha, hadi. Lan lan. Aha. Lan nasıl nasıl? Lan nasıl? Aha. Amanın ya. Amanın ya. Amanın ya. Puh. Lan ma. Arkadaşlar ya. Neyse. Evet, ilk yarı bitti. 2-0. Bakalım arkadaşlar indirim ya da ya işte indirim diyorum ya, ne indirimi. Arkadaşlar reklamlarına gıcık oluyorsanız abone, like atmayı unutmayın ve yorumlarda belirtin. Arkadaşlar Minecraft oynamayı istiyorum ama arkadaş olmayınca sarmıyor ya. O yüzden arkadaşımı bekleyeceğim. Bir arkadaşım var Trabzon'da. Evet. Trabzon'da arkadaşım var. Onu gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bakın yok Duran, Cody, Ink, Orsila işte bir tane gol atmış. Bir golü katkı sağlamış. Ayhan demesi falan saymıyorum ya. Asistle ya da golde işte ismi yazacak. Da yani imkansız iki gol daha ya da iki gol katkı sağlaması. Hadi be. Ya. Telefon kastı.
Evet bakalım şu lan en iki geri pas dememişler var ya. Yoksa cidden geri pas ama neyse. Lan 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 lan. Hadi be. Yeneceğiz ama bu kaptanlı bazı diğer bir şans daha vereceğim diğer şeye.
Onun tabağı yok mu anneciğim?
Diğer kampa.
Orada yıkadım.
Diğer maça yine bakacağız. Lan koş hadi. Bu tarafa vur. Nasıl vuruş ya? O lan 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 nasıl offside? De, offside bu offside değil. Ya hadi. Of. Lan. Ya yetişin onlar artık yeter lan. Aha. Ya. Kaçsaydım orada. Belki biz alabilirdik. Hı. Hadi bunu da sayalım. 2 gol olsun. Hadi bunu da çünkü rakipten aldı. 2 gol katkı sağladı. 2 gol olsun. 2. Arkadaşlar ya vermediysem yani vermezsem falan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Oy, uçtu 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 uçtu. Aha, aha yakaladı bizimki sonunda. Hadi lan Ursula Ursula al onu. Oy, oha. Çok uçtu ya. Biraz sıcaktan fırsat neyse belki de. Biraz gibi bakın o yorgunmuş arkadaş, o yüzden değiştirdim. Oy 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 hadi be. Füze gibi kaleciye ya. Aman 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 ya. Nereye vuruyorsunuz arkadaş? Nereye vuruyorsunuz arkadaş? Nereye vuruyorsunuz? Nereye vuruyorsunuz? Aha 2 gol katkı sağladı. Nasıl bu şöyle diyelim. Bakalım siz sende ne yok. Onu sana yapalım. Goller. Penaltı. Penaltı senin ama kornerler senin değil. Kornerler rengin arkadaşlar. Kornerler o daha iyi.
Şu anda bir serbest vuruş bile penaltıda kullan. Kaptan için 2 gol daha atması lazım. Bakalım arkadaşlar. O ödüller ödüller. Şunu yapalım. Haftalık kariyer. Arkadaşlar yok. Şu bakalım bizim kayıtlar. 6-0 gol atmışız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu online'ımıza bakalım. En alttaki yani ilk bunu kaydettiğim zaman bakalım arkadaşlar. Rastgele bir tane. Oo bak Fransa'ymış. Bunu yapmışım. Evet arkadaşlar, yani baktım hiçbir şey yok. Ben yani güzel bulabilirsem size diğer videoda bakacağım arkadaşlar. Şunda çok güzel. Bakalım bir tanesine. Rastgele bir tanesine baktım arkadaşlar. Niye bu? Niye çekmişim? Orada mı atacağım? Yok. Vurdu. Ve ha arkadaşlar 360 dönüp goldü. Gol vurdu. Bir de diğerlerine bakalım. Hepsinde games. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bugünlük bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bye.